Selçuk Üniversitesi iki önemli ismi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ile Türkiye'nin ilk astronotu, Türk bayrağını uzayda dalgalandıran Alper Gezeravcı'yı ağırladı.
Bir öncelikle canlı yayına geçin dışarıdaki arkadaşlara bir selam gönderelim.
Programın açılış konuşmasını yapan Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Gezeravcı'nın gençlere ilham kaynağı olacağını söyledi.
Hepimiz için büyük bir gurur kaynağı olan Türkiye'nin ilk astronotu, uzayda Türk bayrağını şerefle dalgalandıran değerli bilim insanımız Alper Gezeravcı aramızda. Sayın Gezeravcı'nın öğrencilerimizle birlikte bir araya geldiği bu programda, bu bağlamda öğrencilerimiz için bilimin önemine ve başarıya giden yolda kararlılıkla ilerlemenin ne kadar kıymetli olduğuna dair bir ilham kaynağı, bilimin ve uzay araştırmalarının önemini kavramalarına, ufuklarını genişletmelerine ve hayallerinin peşinde gitmelerine öncelik ve büyük oranda da teşvik olacaktır.
Türkiye'nin milli havacılık yolculuğunun devam ettiğini hatırlatan Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ise yerli ve milliliğin önemini vurguladı.
Savunma sanayinde yerlilik ve millilik Türkiye için bir tercih değil, mutlak bir zorunluluktu. Bu topraklarda 40 yıla yakın bir zamandır terörle mücadele ediyor Türk milleti. Ve bu mücadelesinde müttefik olması gerekenler maalesef çoğu zaman milletimizin, devletimizin karşısındaki teröristlerin arkasında oldular. İhtiyacımız olan savunma sistemlerini parasını ödesek dahi bize vermekten imtina ettiler. Savunma sistemlerinde neye ihtiyaç duyuyorsak, silahlı kuvvetlerimiz, ordumuz neye ihtiyaç duyuyorsa onu yerli ve milli olarak geliştireceğiz, üreteceğiz ve güvenlik güçlerimizin, kahraman Mehmetçiğimizin hizmetine sunacağız dedik.
Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yürüttüğü deneysel çalışmalar hakkında bilgi veren Türkiye Uzay Ajansı Yönetim Kurulu üyesi ve ilk Türk astronot Alper Gezeravcı ise Türkiye'nin bu alanda hedeflerine emin adımlarla yürüdüğünü vurguladı.
Astronomi alanında tarihe iz vurmuş birçok Türk büyüğümüz var. Devletimizin güçlü iradesiyle artık bu toz ötelendi ve bundan sonra yolumuz açık. Bundan sonra atacağınız hiçbir adımda tereddüt yaşamanıza gerek yok. Bundan sonraki süreçte tek yapmamız gereken o hak ettiğimiz fazlasıyla hakkıyla gerçekleştireceğimiz görevlerde ortaya koyabileceğimiz o potansiyel gücümüzü yansıtabilecek bütün alanlarda tereddütsüz bu özgüvenimizi sergilemek.
Rektör Profesör Doktor Aksoy, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve Türkiye Uzay Ajansı Yönetim Kurulu üyesi ve ilk Türk astronot Alper Gezeravcı'ya hediye takdim etti.